Venedik'te büyük kanalın üzerindeki meşhur Türk binasının önünde bulunuyoruz. Venedikliler bunu tarihte Türkler için, Osmanlılar için yaptırmıştı. İlginç bir hikayesi var tabii. Baktığımızda tarihte Venedikliler kendi bağımsızlıklarını kazandıktan sonra Avrupa'nın en zengin ülkelerinden biri haline gelmişlerdi. Tabi her yerde kanallar olduğundan dolayı deniz ticaretinde çok iyilerdi. Doğuyla ve batıyla ilişkilerini çok iyi tutmuşlardı. Baharat ve ipek sayesinde çok zenginleşmişlerdi. Osmanlı'yla da ilişkilerini iyi tutmak zorundalardı ki Akdeniz'e kadar ilerlesinler ve ticaretlerini rahat rahat yapabilsinler diye. Ticarette çok akıllılardı. Yıllarca ilişkilerini Osmanlı ile çok iyi tuttular ve Osmanlı da Akdeniz'in bütün kapılarını Venediklilere açmıştı. Tarihte Osmanlı Napoli'ye karşı zafer kazandıktan sonra işte o zaman burada dönemin dükü 1. Murat'a elçilerini göndermişti. Onları tebrik etmek için. Ve işte o sırada gerçekten ilişkiler çok iyi konuma gelmişti. Daha sonra Osmanlı da elçilerini buraya gönderiyor ve 1380'lerde Osmanlı elçileri Venedik'e ulaşıyor. İşte o zamanlarda Venedik'te yaşayan Osmanlılar ve burada ticaret yapan Osmanlılar. Burada bu arkamızda bulunan binayı kullanmışlardı. Venedikliler Osmanlı burada rahat rahat işlerini görsün, ticaretlerini yapsınlar diye işte bu binada onlara sınırsız hizmetler sunmuşlardı. Ve 1. Beyazıt da geldiği zaman tahta çıktığında Venedikli tüccarlar için çok özel ayrıcalıklar tanımıştı. İlişkiler çok iyi konuma gelmişti. İşte şu anda da Osmanlı'nın tarihte kullanmış olduğu o binanın önündeyiz. Türk binası burası ama bugüne baktığımız zamansa burası Doğa Müzesi olarak kullanılıyor.
Ve bugün de Venedik Türkler tarafından tercih edilen gezilecek en meşhur kentlerden. Venedik kanalları çok yoğun. Gondollar, vaporettolar, deniz taksileri, toplu taşımayı sağlayan diğer deniz araçları. Tüm hayat ve ulaşım bu kanallardan sağlanıyor.
Şehir dünyanın gerçekten de en ilginç şehri. Şehre araba girmiyor ve burada hayat tamamen kanallar üzerinde, kanalların yanında akıyor. Görüyorsunuz irili ufaklı bütün kanallar inanılmaz yoğun bir trafiğe sahip. Biz nasıl normalde kendi arabalarımızı evlerimizin önüne çekiyoruz. Burada araba olmadığından dolayı insanlar da evlerinin önüne teknelerini, vapurlarını, gondollarını işte çekiyorlar. Ve burada görüyorsunuz hayat dedik ya nehrin kanalların üzerinde akıyor diye. Kesinlikle bütün ürünler teknelerle taşınılıyor. Görüyorsunuz işte manav şu anda eşyalarını dükkana transfer edecek. Tekneler aracılığıyla meyveler, sebzeler, bütün ürünler bu şehre ulaşıyor. Ve tabii bu nedenle de fiyat birazcık daha diğer İtalyan şehirlerine oranla pahalı.
İlginç evlerin arasından, kanallardan geçerken burada yaşamanın ne zor olduğunu düşünüyorum.